ben bu organizasyonu yapmaya başlayacağımızda hiç bu kadar ciddi bir katılım olabileceğini düşünmemiştim. O yüzden başta veliler olmak üzere ben bu turnuvaya katılmak istiyorum diyen bu miniklere, bu minik yüreklere ve cesur yüreklere kocaman alkışı ben sizlerden onlar için istiyorum. Her kim kaydını yaptırdıysa, ben de satranç oynamak istiyorum dediyse, oraya oturduysa, bir tane piyonu tanecik karenin önüne koyduysa helal olsun size. Aferin çocuklar. Bizim için hepiniz birincisiniz satranç stratejidir. Satranç çocuğu hayata alıştırır. Hayatın öngörüsünün ne olabildiği ve biraz önce söylediği gibi hatalardan ders çıkartmanın ne demek olduğunu anlatır. O yüzden şanslısınız değerli velilerimiz. Çok kıymetli bir öğretmenin ellerinde çocuklarımız. Daha da çoğalmaları dileğimle emeği geçen bütün herkesin. Evet kütüphane personelimizin hepsinin. Yaşar Hocama, velilere, öğrencilere, çok kıymetli hakem heyetine, çok çok teşekkür ediyorum. Beş yıldır satranç oynuyorum. Satranca ilgim çok yüksek. Bu turnuva çok güzel geçti. Satranç bana öğrenmemi, satranç öğrenmemi, zeka gelişimi gibi şeyleri öğretmeyi başardı. Birinci olmakla, beşinci olmakla ya da on altıncı olmakla arasında hiçbir fark yok. Önemli olan eğlenmek ve öğrenmek. İlkokulda babamın yönlendirilmesiyle başladım okulundaki bir satranç öğretmeniyle beraber. Ondan sonrasında bir sürü ara verdim. Ee, ara vermeme rağmen bu yarışmada, bu turnuvada deneyim kazanmak için tekrardan e, katıldım. Benim için güzel bir deneyimdi. Gayet iyi ve güzel anlar geçirdim. Bir buçuk yıldır satrançtayım. Yaşar Öğretmen çok güzel öğretiyor. Onun sayesinde bu kupaları aldım, madalyaları. Yaşar Öğretmen'i çok seviyorum. Sizi de çok seviyorum. Teşekkürler.